Son zamanlarda üretici firmaların en çok ilgilendiği konulardan bir tanesi olan ve çok fazla soru aldığımız pazara giriş projesi desteğinden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Ticaret Bakanlığı 2022 yılı sonunda yeni nesil ihracat destekleriyle beraber pazara giriş projesi desteğini de açıkladı. Peki nedir bu pazara giriş projesi desteği ve firmalara ne sunar? Pazara giriş projesi desteği ön onaylı bir destektir ve ön onay alan firmaların akredite bir danışman firmayla beraber bir pazara giriş projesi ve 3 yıllık ihracat planlarını hazırlaması zorunludur. Sistem Global olarak biz Ticaret Bakanlığı'nın onayladığı akredite yönetim danışmanlığı firmalarından biri olarak pazara giriş projesi süreçlerinizde de yanınızdayız.